Konumuz yüksek frekans arkadaşlar. Merhaba, ben Selçuk Çetiner bu arada. Sevgili arkadaşlar, yaşam enerjinizi nasıl yükseltebilirsiniz? Yüksek frekansa kavuşmak. Evet, konumuz budur. Şimdi yaşam enerjisi çok farklı bir konudur arkadaşlar. İnsanın kötü bir hayatı vardır, borç, dert içindedir, sağlık sorunları vardır, yaşam enerjisi düşüktür. İçinden hiçbir şey yapmak gelmez. Ama diğer yandan hiçbir sıkıntısı yoktur. Parası vardır, her şey vardır. İçinden faturaları ödemek bile gelmez arkadaşlar. Öyle bir güçsüzlük hali vardır. İşte her türlü konu için öğreneceğimiz konu frekansı yükseltmek. Hadi başlayalım. Yüksek frekans insanın enerjisini ve yaşam kalitesini artıran bir kavramdır. Frekans bir kişinin enerjik titreşim düzeyini ifade eder ve yüksek frekansta titreşmek hem zihinsel hem de fiziksel olarak daha sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürdürmeye yardımcı olur. Yaşam enerjimizi yükseltmek için bazı pratik adımlar atabiliriz. Öncelikle zihinsel ve duygusal duruma dikkat etmek önemlidir. Negatif düşünceler, stres ve korkular frekansı düşürürken pozitif düşünceler, şefkat, sevgi ve minnettarlık frekansı arttırır. Günlük yaşamda pozitif düşüncelere odaklanmak frekansı yükseltmeye katkı sağlar. Olumsuz duygular ortaya çıktığında bunları bastırmak yerine farkındalıkla gözlemlemek ve serbest bırakmak ruhsal temizlenme sürecini destekler. Meditasyon yaşam enerjimizi yükseltmek için güçlü bir araçtır. Meditasyon sırasında zihnin dinginleşmesi, enerjinin dengelenmesine yardımcı olur. Özellikle derin nefes egzersizleri zihni ve bedeni arındırır ve frekansın yükselmesine katkı sağlar. Pranayama gibi nefes teknikleri bedene daha fazla oksijen almayı ve enerji arttırmayı sağlar. Beslenmede frekansı doğrudan etkileyen faktörlerden biridir. Taze, doğal ve organik gıdalar yüksek frekanslıdır ve bedene enerji verirken işlenmiş katkı maddesi içeren yiyecekler frekansı düşürebilir. Meyve, sebze, kuru yemiş ve bol su tüketimi bedenin enerjik dengesini sağlamada önemli rol oynar. Doğa ile zaman geçirmek enerjiyi yenilemenin en etkili yollarından biridir. Doğa yürüyüşleri, toprakla temas etmek veya deniz kenarında vakit geçirmek, bedeni ve zihni tazeleyen, enerji seviyesini yükselten aktivitelerdir. Topraklama olarak bilinen bu süreç doğal bir arınma sağlar. Fiziksel aktivite de frekansı arttırmanın bir yoludur. Yoga, tai chi gibi beden zihin uyumunu destekleyen hareketler enerjiyi dengeler ve bedendeki enerji blokajlarını açar. Günlük olarak hafif bir yürüyüş, dans ya da spor yapmak da bedenin enerjisini yeniler ve frekansı artırır. Son olarak sosyal çevremizde frekansımızı etkiler. Olumsuz enerjilerden etkilenmemek için pozitif insanlarla zaman geçirmek, enerji alanımızı temiz tutmak için önemlidir. Negatif enerji yayan durumlardan veya kişilerden mümkün olduğunca uzak durmak, frekansı korumaya yardımcı olur.
Yüksek frekansta yaşamak bedensel ve zihinsel sağlığı korurken aynı zamanda ruhsal huzuru da beraberinde getirir. Pozitif düşünmek, sağlıklı beslenmek, meditasyon yapmak, doğayla vakit geçirmek ve pozitif bir çevre oluşturmak yaşam enerjimizi yükseltmenin temel yollarıdır. Bu pratikleri günlük yaşantımıza dahil ederek frekansımızı yükseltebilir ve daha dengeli, mutlu bir yaşam sürebiliriz. Görüşürüz, hoşça kalın.